Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bul bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinin oğulları Karan'ın doğum günü partisinden yeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.